Efendim bugün Sayın Mehmet Koçavuçak'ı ağırlıyoruz. Kendisiyle World Trade Bridge ile ilgili görüşeceğiz. Sayın Mehmet Bey, bize bu World Trade Bridge'den biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Teşekkürler Müjdat Bey, beni davet ettiğiniz için. World eTrade Bridge ile ilgili hedefimiz Türkiye dışında Amerika, İngiltere ve Almanya gibi ülkelerde Türkiye'deki ihracatçılarımızı e-ihracat adı altında faaliyetlerini devam ettirmeleri, bununla beraber bunun alt desteklerini sağlamamız, danışmanlık hizmetlerini sunmamız, yeri geldiğinde eğitim gerekiyorsa eğitimlerini vermemiz, lojistik gümrükleme hizmetlerini sunmamız gibi bir takım hizmetleri sunabiliyoruz. Zaten Nova Group olarak baktığımızda bu ülkelerde şirket açılması, kurulması, hukuk ve muhasebe sistemlerini zaten sağladık hizmetini. Hedefimiz e-trade olarak da ihracatçılarımızı e-ticaret adı altında Amazon, eBay veya kendi belirlemiş oldukları siteler üzerinde, portallar üzerinde ticareti sağlamak. Bir portal görevi görüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Dünyadaki bunun pazar payı ne? Türkiye'deki pazar payı ne? Ve World eTrade olarak bu pazar payındaki hedefiniz nedir?
Şimdi bakacak olduğumuzda e-ticaret dünyada da son 5 yıldır özellikle pandemi öncesi başlayıp pandemide hızlı bir şekilde gelişen bir baktığımızda sistem. Ama Türkiye bu pazarda biraz geride kalmış bir ülke. Bir Almanya'ya göre, bir Amerika'ya göre, bir Rusya'ya göre, bir Ukrayna'ya göre bile olduğunda. Ama bizim burada hedefimiz Türkiye'yi ilk 10 ülke arasına alabilmek için biz ve bizim gibi bu işi düşünen rakiplerimizle beraber Türkiye'nin e-ticarete katkı sağlamasında çalışmaya çalışıyoruz. Yani zaten ihracatta iyiyiz. Daha da iyi olmak için uğraşıyoruz ülke olarak ama e-ihracat tarafında da pazarda eğer %100'lük bir dilim düşünürsek bunu bir %25-30'luk minimum kısmını önümüzdeki birkaç yıl içerisinde almayı hedefliyoruz.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Türkiye insan altyapısı, gerekse teknoloji altyapısı, internet altyapısı ve ürün olarak bu e-trade'e hazır mı?
Hı hı. Hı hı. Bence hazır. Benim araştırmalarıma göre Türkiye'de esasında baktığımızda lojistik anlamda Türkiye gerçekten ciddi bir üst konumunda baktığımızda. Teknik anlamda baktığımızda Türkiye'de birçok yazılım şirketinin yurt dışına açıldığını ve yabancı ortaklar yaptığını görüyoruz. Teknoloji anlamında da bir sıkıntımız yok. Sadece benim görüşüm şu: Türk halkı olarak daha bilinçli çalışmalı, daha ilişkilerimizi kuvvetlendirmeli ve inanmalıyız. Çünkü şirketlerimiz belli bir kalıpta ilerliyorlar, Türk şirketleri. Ama bir Amerikan şirketi Veya bir Alman şirketi bu şekilde ilerlemiyor. O yüzden önemli olan onlara buradaki, bu ülkelerdeki pazar payını özellikle e-ticaret üzerinden gösterip hem maliyetlerini düşürmelerinde hem de daha farklı kanallara ulaşmalarında destek olacağımızı düşünüyoruz. Bunu bir tek ben değil, bence bu işi yapan tüm arkadaşlar düşünüyor diye düşünüyorum.
Son yıllarda Türkiye bu konuda malum 1 milyar doların üzerinde çıkan şirketlere unicorn, 10 milyar doları geçen şirketlere decacorn deniyor. Türkiye bu dalda iki tane unicorn'unu Getir ve aynı zamanda Trendyol'u decacorn yaptı. Bir de arkadan böyle 50-100 milyon dolarlıklarda geldi milyar dolarları zorlayan 4-5 tane daha firma var. Ne düşünüyorsunuz? Yani biz bu gelişmeyle beraber daha ne kadar decacorn üretebiliriz? Daha ne kadar unicorn üretebiliriz? Sizce ne düşünüyorsunuz?
Ben burada iki başta ayırıyorum. Bir startup demiş olduğumuz gruplar. Yani bunlar tamamen belli bir fikir üzerinden yola çıkıp ki özellikle IT, bilişim sektörü, özellikle oyun yazma dediğimiz, bu da bir ihracat sonuçta baktığımızda. Burada şirketleri belli bir boyuta getirdikten sonra yurt dışında iş ortaklıkları yaparak, kendi ya da şirketi satarak unicorn ve daha da dekatron olarak ilerleyebileceklerini düşünüyorum. Diğer tarafta da çok değerli sanayideki Türkiye ihracattaki ilk 500 firmasının kendi içlerinde ne yazık ki görüşmeler yaptığımızda e-ihracat tarafına korkuyla biraz yaklaştıkları. Çünkü bu işi bilen bir pazarlama, bir trend olmadığını görebiliyoruz. E-ticaret tarafında bu şirketlerimize de bu hizmetleri doğru sağlatabilirsek birçok daha farklı marka çıkartabileceğimizi düşünüyoruz. Bakacak olursanız Getir dediğimiz bir marka bugün dünyanın birçok yerine sistemi kurdu ve gayet güzel işletmeye başladı. Ama bundan 4 yıl önce Getir diye bir şey yoktu hepimizin bildiği gibi. Aynı şekilde Yemek Sepeti çıktığında 10-12 sene önce ufak bir yerken 15 sene önce bugün uluslararası bir dev oldu. Trendyol Ziya bir Türk girişimiyken bugün uluslararası bir arenada ve hatta dünyanın her yerine şirket kurulmasını sağlayan bir sistem kurdu, yapı kurdu. Nova'da biz de World eTrade Bridge olarak burada işimiz gerçekten Anadolu'da veya İstanbul'da veya farklı yerlerdeki ihracat yapan firmaları e-ihracata çıkartmak ya da bununla beraber yeni kurulmuş startuplarda gerçekten ileriye götürmeyi hedefliyoruz.
Efendim, sizinle beraber olmak çok güzeldi.
Aynı şekilde.
Diğer başka bir programlarda tekrar buluşmak üzere. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Hep birlikte inşallah.
İyi günler diliyorum efendim. Bugün Mehmet Koça Bıçak'ı dinledik.
İyi günler.
Mehmet Koça Bıçak bize World eTrade Bridge ile ilgili hedeflerini, planlarını ve pazardan alacağı yolları da söyledi. Teşekkür ediyoruz kendisine.
İyi günler efendim.